Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceki video e, bir daha çektim. Şimdi bir daha çekiyorum, evet. Bilerek yaptım. Evet. Av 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 kaç kaç. Ay arkadaşlar kaçın. Evet arkadaşlar, şimdi az sonra kutu açacağız. Evet. Ölebilir bu. Evet. Aa, Poco. Tamam, bir şey olmaz. Dolmak üzere bu arada. Ben sana Mortis'e girmeyeceğim. Sutu'yla gireyim. Evet. Bu arada ben de orucumu daha yeni açtım. Saat on iki şu anda. Bir saat bugünlük de on ikiye kadar tutayım dedim. Çünkü çok şeyim yoktu. Evet. Şuralarda birileri var mı? Öyle sıktım. Ultimin dolması lazım. Sıkalım bakalım, belki birileri vardır. Sütü nereye sıkıyorsa adam oradadır. Burada bir adam varmış. Hadi gelin. Nereye atacak? Buraya gidiyor. Hemen bakın, bakın şimdi bak. Buradan adam çıkacak arkadaşlar. Şimdi sık bakalım. Burada diyor. Hayret. Sıkalım. Ya aman göstermiyor işte. Au au au. Evet. Bir şey olmaz. Ben zaten bunu oynamayacaktım. Ben şeyle oynayacaktım. El Primo ile oynayacaktım. Aha gelmiş gelmiş kutu gelmiş arkadaşlar. Evet, hemen açalım. yirmi beş olan kutu sayısı sayısını göstermesem mi arkadaşlar? Bir saniye, sayısını göstermeyeceğim. Ama şimdi nasıl olacak ki? Evet, fotoğrafını çekelim. Evet, çektik. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. altmış beş verdi. Evet. altmış beş verdi. Bunu da fotoğrafını çekiyorum. Arkadaşlar sayısına bakmayacaktım ama çoktan artık geçti. Neyse hadi hemen basalım ve basalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bana abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.